Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Mersin yerel basın olarak Silifke'de bulunan Topuzlar Tarım Ürünleri işletme sahibi Ahmet Topuz ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizler de İşimin Uzmanıyım programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mersin'de bulunan kaliteli ve güvenilir bir işletme olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Profesyonel kadronuzdan, genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Topuzlar Tarım Ürünleri olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
E, Topuzlar Tarım Ürünleri çok eski bir firma. E, ben yirmi yıldır sektörün içindeyim.
Hı hı.
E, bizim işimiz dede, baba, oğul devam ediyor. Ben yirmi yıldır sektörün içindeyim.
Aile şirketi aslında.
Aile şirketine devam ettiriyorum, evet.
Sizler devam ettiriyorsunuz kardeşinizle birlikte.
Evet. Evet, kardeşimle birlikte.
Peki neler yapar Topuzlar Tarım Ürünleri?
E, Topuzlar Tarım Ürünleri yaş sebze meyve ticareti üzerine çalışıyor. E, bünyemizde bütün yaş sebze meyve ürünlerimiz var. E, narenci olarak limon ürünümüz var. E, domates, salkım domates, Silifke Atayurt'ta yetişiyor. E, Turfan'da kavun hasatımız var. Türkiye'de Kumluca'dan sonra ikinci Turfan'da Silifke kavun çalışıyoruz. E, diğer yaş sebze ve, ve ürünlerimizde çilek meyve olaraktan var Silifke'de. E, Silifke çileği Türkiye'de ihracatta ikinci, birinciydi, ikinci sıraya düştü şu anda. Yani üretim çoğaldığı için artık değişik bölgelerde de üretim çoğaldı.
Evet.
Türkiye'nin yüzde kırk yüzde elli çilek ihracatını Silifke yapıyor.
Süper. Peki ürünlerinizi kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Ee, narenciye kısmında kendi üretimimiz, e, eksik kaldığımız yerde e, üretici çiftçilerden ürün alımı yapıyoruz. Soğuk havalarda muhafaza ediyoruz. E, satış zamanı geldiğinde e, arz talebe göre satış yapıyoruz. E, diğer ürünlerimizde, yaş sebze meyve dediğimiz ürünlerimizde çilek, çilek, kavun, domates, biber çeşitlerimizi üreticilerimiz var. Onlar yetiştiriyor. Biz de satıyoruz.
Tabii yıllardır e, güvendiğiniz bunlar çiftçiler.
Tabii ki e, bir aile gibi olduk. E, çiftçilerimizde geçmişimiz otuz yıl, kırk yıllık müstahsillerimiz var.
Evet. Vay, süper.
Evet, çiftçilerimiz var.
Süper. Hizmet sektörü çok zor. Ee, bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hata yer vermiyor çünkü. Ee, ne gibi hizmet veriyorsunuz bu anlamda? Muhafaza anlamında ürünlerinizi.
Ee, ürünlerimizi hızlı satım olan ürünlerimizi günlük satış yapıyoruz.
Evet.
Soğuk havada muhafaza edeceklerimizi, soğuk havamız var. Soğuk havada muhafaza ediyoruz. Günün şartına göre piyasaya sürüyoruz. Ee, sağlam, paketli, hazır şekilde müşterimizin isteğine göre paketleme yapıyoruz. Depomuz var. Depolarımızı hazır, hazırlıyoruz. Müşterinin istediği doğrultusunda paketleme, soğuk hava, soğuk zincir bozulmadan ürünlerimizi teslim ediyoruz.
Aslında talep doğrultusunda sizler buraya yeteri kadar ürün getiriyorsunuz. Çünkü hızlı satış olması gerekiyor.
Ee, biz burada aynen öyle.
Göz kararı senelerin tecrübesiyle, e, o şekilde.
Yani bir sistem var, sistem yürüyor, yürüyor.
Evet.
Ee, sistem yürüdüğü için zaten alışkanlık var. Yani bu artık bizim için zor değil.
Evet.
Yani bizim için bunlar mal getirmek, temin etmek, ne kadar gider satışa sunmak, e, maliyetleri çıkarmak, işçiliğini hazırlamak, paketlemesini hazırlamak bizim için artık bunlar basit şeyler oldu.
Ne kadar gider? Nasıl olur? Evet, kendi mesleğiniz çünkü. Peki Mersin'de birçok tarım sektörü var. Ee, sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Bizi ayıran özellik, e, müşterilerimize hiçbir zaman fiyat konusunda üzmedik.
Hı hı.
Fırsatçılık yapmadık.
Hı hı.
Fahiş fiyatlar vermedik. E, ürünün fiyatı artı masrafları e, cüzi bir karla e, hızlı sürüm anlamında memnun ettik. Paketlememiz, işçiliğimiz, onda sıkıntımız yok zaten ki e, sürekli çalışıyoruz. Marketlere çalışıyoruz. E, bir pandemi süreci geçirdik.
Evet.
Pandemi sürecinde e, bizim sektör hiç durmadı. Çünkü biz hizmet sektörüyüz.
Evet.
E, yani ciddi bir tüketici var karşımızda. Bunları memnun etmemiz lazım. E, pandemi sürecinde işçi çıkarmadık. Kendimizden ödün verdik. Ki öyle olması lazımdı.
Evet.
Sürekliliğin olması için. E,
Zaten başarı odaklı, e, bu şekilde. Çünkü gıda sektörü bitmedi. Aksine, e, hızlandı.
hızlandı da evet hızlandı. E,
Çünkü artık herkes sağlığına dikkat ettiği için, e, yani bu tarz, e, hem organik hem taze ürünleri çok fazla tercih ediyorlar.
evet. Tabii ki şu anda bizim ürünlerimizde domatesimiz olsun, kavunumuz olsun, narenciye limonumuz olsun iyi tarım uygulaması yapıyoruz. Ee, tabii onaylı, ilçe tarım onaylı, ziraat odası onaylı ürünlerimiz var.
Hepsi onaylı. Süper.
Ee, yani tüketicilerimiz rahatlıkla ürünlerimizi tüketebilir.
Aslında sizleri diğerlerinden ayıran özellik de biraz, e, hem işçinin halinden anlamak, e, ayrıyetten bir aile ortamı olması bence.
Tabii ki.
Çünkü bizler de burada görüyoruz.
Evet, evet.
Herkes güler yüzü ve çok güzel çalışıyorlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, diğerlerinden ayıran özellik hem fiyat politikası hem de müşteri memnuniyeti diyelim.
Evet.
E, peki Topuzlar Tarım Ürünleri lokasyon olarak nerededir ve nerelere hizmet etmektedir?
Ee, Topuzlar Tarım Ürünleri Mersin Silifke Atayurt bölgesinde Haline on sekiz olarak da işletmemiz devam etmektedir.
Hı hı.
Ee,
Türkiye'de e, nerelere hizmet veriyorsunuz?
Türkiye'de nerelere hizmet veriyoruz? E, dönemsel ürünlerimiz çıktığı zaman narenciye konusunda soğuk hava depomuzda limonumuz var. Bunu e, ihracata, genelde ihracata ürünümüzdür. İhracata veriyoruz. E, domatesimiz, salkım domatesimiz, tane domatesimiz mevcuttur. Türkiye'nin her yerine ürünlerimizi gönderiyoruz. E, ona keza diğer kavun, e, dönemsel bakla, Ege bölgesi, Hatay bölgesi tercih ediyor. Oralara gönderiyoruz. Hmm, ayrıyeten de yaz döneminde çilek de Türkiye'nin her yerine gidiyor.
Hı hı.
Artı e, burada çilek özellikle Rusya, yani Balkanlar bölgesine çok güzel Silifke Atayurt'un çilek ihracatı var.
Şahane. E, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. E, hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah, inşallah. İşimin uzmanıyım.